Her zaman ulaşabileceğiniz bir kişi var burada. Biz yetenek avına çıkıyoruz. Bizim amacımız zaten beyin göçünü azaltmak. Mesela şirketlere esnek çalışma saatleri konusunda yardımcı oluyoruz.
Pelin selam. Bugün senden kurucusu olduğun Peoployed'u dinleyeceğiz. Ayrıca biraz da yazılım sektörüne değineceğiz. Peoployed %95 oranında IT sektörüne hizmet veriyor. Bir insan kaynakları şirketisin.
Evet, doğru.
Nasıl başladı bu hikaye?
Merhaba Hilmi, ben Pelin. 27 yaşındayım, ekonomistim. Kariyer hayatıma satış ve pazarlama alanında başladım. Daha sonrasında insan kaynaklarına geçiş yaptım. Uluslararası bir yazılım firmasında insan kaynakları IT Recruiter title altında çalışmaya başladım. Bu title daha sonrasında işte uzmanlık ve menajerlik olarak devam etti. Daha sonra şöyle bir problemle karşılaştık. IT sektörünün daralması, nitelikli personel açığının çok fazla olmasıyla birlikte danışmanlık kavramının daha çok arttığını gördük. Çünkü insan kaynakları departmanında şirketlerin operasyonel süreçler çok yoğun ilerlediği için tam olarak işe alım tarafına, headhunter'lık tarafına odaklanamıyor insan kaynakları pozisyonunda çalışan arkadaşlarım. Bu sebeple de böyle bir ihtiyaç doğdu. Çünkü kariyer sitelerinden verdiğimiz ilanlara artık başvurular gelmemeye başladı. Yazılımcılara biz kendimiz gidiyor olmaya başladık.
Bu yazılım sektöründe tamamıyla değişti değil mi? Artık onlar size değil siz onlara gidiyorsunuz. Yani bu şirketler için de geçerli.
Tabii ki. Tabii ki biz yetenek avına çıkıyoruz, öyle söyleyebilirim direkt. Ve yorucu bir süreç. Çünkü gerçekten doğru yeteneği doğru şirket kültürüne kazandırmak inanılmaz zorlu bir yolculuk ve bunun arka planında gerçekten çok büyük operasyonel süreçler ilerliyor. Ben de buradaki açığı fark ederek dedim ki buradan çıkıp kendi şirketimi kurmalıyım. Böyle başladı yolculuğum. Peoployed'u yaklaşık bir yıl önce kurdum.
Şu an mevcut şirketler yazılımcı istihdam etme noktasında kendi bünyelerinde ne tür hatalar yapıyorlar? Çünkü bu girişim yani Peoployed da buradan çıktı aslında.
Kesinlikle. Şöyle adlandırabiliriz. Pandeminin de etkisiyle şirketler yeni kültürlere geçmek ve dönüşmek zorunda kaldılar. Yani artık eski geleneksel süreçlerimizi uygulayamaz hale geldik. Bu kültürden çıkamayan şirketler de yeteneklerini ve güçlü personellerini aslında kaybetmeye başladı.
Bunu önlemek adına kesinlikle kültürümüzü değiştirmemiz gerektiğine inanıyorum. Biz Peoployed olarak bunlar için de hizmetler veriyoruz. Uçtan uca İK süreçlerini oturtuyoruz. Burada yapmak istediğimiz şey gerçekten yaşanılabilir bir şirket ortamı kurgulamak. Yani çalışanın motivasyonunu sağlamak, esnekliği için operasyonel faaliyetlerde bulunmak, performansını arttırmak için süreçleri organize etmek. Bunun dışında birçok operasyonel faaliyeti de İK alanında sürdürüyoruz.
Siz şirketlere bir yandan yazılımcı bulurken aslında şirketleri de iyileştiriyorsunuz.
Tabii ki bizim amacımız zaten beyin göçünü azaltmak, nitelikli personellerimizi, yeteneklerimizi Türkiye'de tutabilmek adına faaliyetler yürütüyoruz. Ve Peoployed olarak bütün operasyonel faaliyetlerde İK'nın bulunuyoruz. Yani en yüksek oranda çalışan bağlılığını sağlamak, şirket için motivasyonu arttırmak ve onun dışında gerçekten yeteneği şirkette tutabilmek ve bunu eğitebilmek adına da çalışmalar yapıyoruz. Tabii şirketlerin kültürlerini de bu noktada çok fazla iyileştirmek, onlara bütün yeniliklerden haberdar etmek adına çalışmalar yapıyoruz. Örnek vermek gerekirse işveren markasını güçlendirmek gerekiyor. İşveren markası adına çok büyük çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Bu noktada çalışan bağlılığını sağlayabilmek için aslında çalışanların ne istediğini biliyor olmak gerekiyor. Ve biz çok fazla kişiye ulaştığımız için de Peoployed olarak bunun ortalamasını alıp aslında ülke nereye gidiyor? Şu anda yazılım şirketlerinin sürdürdüğü faaliyetler, yanaklar neler? Şirketler çalışanlarını nasıl tutabiliyorlar ve nasıl güçlendirebiliyorlar? Bunları sektörden kaynaklı bildiğimiz için şirketlerimize, danışmanlarımıza, iş ortaklarımıza da bu kültürleri oturtmaya çalışıyoruz. Mesela şirketlere esnek çalışma saatleri konusunda yardımcı oluyoruz. Onun dışında artık günümüzde yeni performans değerlendirme sistemleri kuruluyor. Belki biliyorsundur. İnsanlar artık özellikle yazılımcılar bir hiyerarşi üzerine değerlendirilmek istemiyorlar. Kendilerini değerlendirmek ve bir hedefler doğrultusunda çalışabiliyor olmak istiyorlar. Yani bu hiyerarşik düzeni de özellikle yazılım şirketlerinde biraz kırmaya çalışıyoruz. Ve bu sistemleri oturtuyoruz. Tabii ki bunlar hemen olacak şeyler değil ama bunları uçtan uca bütün faaliyetlerini yürüterek Peoployed olarak adımlar atıyoruz diyebilirim.
Şu an şirketinizde toplam sen dahil 9 kişisiniz. Ama gelen başvuruları da bir yapay zeka sistemi ayıklıyor.
Evet.
Şöyle ki bizim aslında freelance yazılımcılarımız da var. O yüzden yazılımcıların mantığını çok iyi anlayabiliyorum birlikte uçtan uca faaliyetleri yürüttüğümüz için. Bizim bir platformumuz var, bunu geliştiriyoruz. Bu platformda yetkinlik ve kriter ölçüm sistemi diyebiliriz aslında. Burada çok büyük bir CV datamız var bizim. Normalde şirketler ilanlar açtıklarında çok fazla nitelikli başvuru alamıyorlar. Zaten bundan kaynaklı talent hunter, işte IT recruiter pozisyonları çok fazla arttı. Bizim sistemimiz direkt şunu yapıyor. Siz istediğiniz kriterleri ve yetkinlikleri portala giriyorsunuz ve size en uygun eşleştirmeyi sağlıyor. Yani o pozisyonla ilgili en yetkin adayları size buluyor. Ve bu sistemde karakter rengi analizleri, işte kişilik envanterleri oldukça yoğun çalıştığı için arka planda direkt kurum kültürünüze uygun kişiyi hemen saptayabiliyorsunuz. Hatta çok yakın zamanda bunu danışmanlarımıza, müşterilerimize de kullandırmak için adımlar atıyoruz.
Şu an bir şirket neden insan kaynaklarını dış kaynaktan yönetmeli? Yani kendi bünyesinde değil de, ama tabii ki kendi bünyesinde de insan kaynakları çalışanlarına ihtiyacı var. Ama neden dışarıdan destek almalı?
İnsan kaynakları gerçekten oldukça yoğun kalemler içeriyor Hilmi. Yani o kadar fazla operasyonel yükümüz var ki şirkette. Stratejik hedefler belirlemek zorundayız, bütçeleme faaliyetleri yürütmek zorundayız. İşe girişler, çıkışlar, özlük bilgileri, hukuki sistemler. Yani birçok operasyonel faaliyetimiz var sürdürdüğümüz arkada. Bir İK, şirketinizin İK departmanında çalışan bir İK uzmanımız tüm her şeye bu denli yetişemeyebiliyor. Bu kadar fazla odaklanamayabiliyor. Çünkü günlük olarak yapmamız gereken döngüler de var ve kurmamız gereken sistemler de var. Bir de tabii ki risk de barındırıyor. Çünkü en nihayetinde bir personel çalıştırıyorsunuz ve bu oldukça fazla riskler de barındırıyor. Biz risk taşımıyoruz. Ön ödeme almıyoruz. Biz no cure no pay mantığıyla çalışıyoruz. Yani biz size yeteneği kazandırmadan hiçbir ön ödeme talep etmiyoruz. Bunun dışında vergisel avantajlarımız bulunuyor. Vergisel avantajlarından kastım artı KDV kesiyoruz ve şirkete fayda sağlıyoruz. Aslında şu anda arka planda büyük bir ekip olarak çalışıyoruz. Her zaman ulaşabileceğiniz bir kişi var burada. Yani bir recruiter, bir İK uzmanına ulaşamadıysanız elbet bir kişi size yine hizmet veriyor olacaktır. 7/24 bu hizmeti sürdürülebilmesini sağlıyoruz aslında arka planda. Ve şöyle, İK'nın en büyük kalemlerinden birisi olan iş hukuku problemleri, işe giriş ve çıkışlardaki yasal prosedürler, özlüklerin doğru ve özenli tutulabiliyor olması. Biz bu konularda da destek veriyoruz ve içeride bir Avukatımız da bulunduğundan kaynaklı her zaman bize arayıp bunu nasıl yapabilirimi sorabiliyorsunuz. Bütün kalite sistemlerinizle ilgili, sözleşmelerinizle ilgili de size destekler verebiliyoruz. Yabancı personel almak isterseniz bunların süreçleriyle de ilgileniyoruz ve o yabancı personeli sizin şirketinize kazandırabiliyoruz.
Aslında siz şirketin ulaşamadığı insanlara ulaşıyorsunuz.
Tabii ki. Burada amaçladığımız müşterilerimizin bizim platformumuza giriş yaparak nitelikli kaynağa ulaşabilmelerini sağlamak. Bunu da nasıl sağlıyoruz? Platformumuz zaten bir yapay zeka ile çalışıyor ve bu platformda istediği kriterleri yazdıkları zaman doğru kaynakla eşleşebiliyorlar. Bu kaynakla eşleştiklerinde de çok hızlı bir şekilde işe alım faaliyetlerini sonuçlandırabiliyorlar aslında.
Pelin, çok teşekkürler konuk olduğun için. Buradan videomuzu sonlandırmadan önce söylemek istediğin son bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim İlmi. Son olarak şuna değinebilirim. Doğru kaynağa ulaşmak isteyen firmalar peoployed.com üzerinden bizimle iletişime geçebilirler. Bunun yanı sıra kariyerinde köklü değişimler isteyen, hayallerindeki işi bulmak, hayallerindeki fırsatları yakalamak isteyen adaylarımız cv@peoployed.com'a özgeçmişlerini iletebilirler.